Takılabilecek bir yer. Bu yüzden bakın bu shallow, yani sığ su sahtesini tercih ediyorum. Tamam mı? İşte bu sahtelerdeki çeşitliliğin en büyük sebeplerinden bir tanesi ortam ve durum değişkenleridir. Bakın sahtemi attım. Kamışımı da biraz yukarıda tutunca kesinlikle takılma riskini tamamen ortadan kaldırmış oluyorum. Şimdi oralarda gezen bir levrek varsa bunu affetmez arkadaşlar. Çünkü sahtem şu anda mükemmel bir şekilde yüzüyor ve kesinlikle takılması söz konusu bile olmayacak. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın kayıtta değildim. Ee, çok güzel bir ispendek aldım. Mükemmel de kokuyor hayvan. Ama ben bunu biliyorsunuz geri salacağım. Çünkü ben böyle yavru küçük ispendekleri avlamıyorum. Burada kardeşim Ali de şahit oldu buna. Çok tatlı bir ispendek aldık. Evet. Evet, şimdi bu hayvanın bakın dikkat edin, e, solungaçlarına parmak geçirmedim ben.